Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi üç videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün ekranda da görmüş olduğunuz üzere Galatasaray'da bu sezon önemli işlere imza atan Mauro Icardi on sekiz yaşında kariyerine Sampdoria formasıyla yeniden başlasaydı ne olurdu sorusuna Football Manager iki bin yirmi üçte yanıt arayacağız. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden önce hatırlatayım, eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız, e, kanalda abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve videomuza başlayalım. Mauro Icardi'nin F M iki bin on üçteki ve on dörtteki profillerinden bir karma yaptım ve profilini bu şekilde yaptım arkadaşlar. yüz yirmi bir yetenek puanında yüz yetmiş dört potansiyeliyle geldi. Kişisel özelliklerine herhangi bir dokunma yapmadım. Geçmişinde Sampdoria ile başlıyor kariyerine Mauro Icardi gerçekte de olduğu gibi. Yalnız şöyle bir durum var, onun da bilgisini vereyim sizlerle. Football Manager iki bin yirmi üçün ekranı normal şartlarda bende seksen beş, yüzde seksen beş olarak yani küçültülmüş bir şekilde gözüküyordu ama bazı arkadaşlar telefonda zor, görmekte zorlandıklarını söylediler. Onun için yüzde doksan beşe çıkarttım. Sağdaki soldaki bazı durumlar gitmiş olabilir. Mauro Icardi'nin profili bu şekilde. Hızlı hızlı sezon sezon ilerleyelim istiyorum. beş sezon ve on sezon, yani neredeyse günümüzde otuz otuz bir yaşındaki Icardi'nin nerelerde olduğunu kıyaslamak adına böyle bir, e, profil çizeceğiz. Böyle bir yol izleyeceğiz. Bakalım beş sezon sonra Mauro Icardi nerede? Sampdoria'da başladığı kariyeri nerede devam ediyor? Evet, beş sezonu geride bıraktığımız dönemde Mauro Icardi'nin gördüğünüz üzere arkadaşlar Eintracht Frankfurt forması giyerken karşımıza çıktığını görüntülüyorum. Tatili bitirmemişim. Onun için hemen tatili bitirerek, e, soldaki menüyü de alalım. Icardi diyelim ve tekrardan göstereyim. Icardi'nin profili gerçekten iyi seviyelerde gözüküyor. Yetenek puanı olarak yüz elli dört seviyelerine yükselmeyi başarmış. yüz yetmiş dört potansiyeliyle kariyerine devam ediyor. Henüz yirmi üç yaşında milli takımla iki gol, iki maçta gol atma başarısı gösterememiş. Geçmişine baktığımızda Sampdoria'lı olan ilk sezonunda on yedi maçta iki gollük katkısı var. altı kırk dokuz gibi çok kötü performans. Sezon boyunca da on sekiz maçta oynamış. İkinci sezonuna baktığımızda yirmi iki maçta üç gollük katkısı, altı altmış dört gibi berbat bir ortalama ve toplamda yirmi üç maçta forma giymiş. Üçüncü sezonda Verona'ya gitmiş oyuncu on sekiz nokta yirmi beş milyon euroluk bir bedelle. Bu sezon boyunca kırk maçta on gol dört asist oynarken altı seksen dört gibi ortalama bir seviyede sezonu geride bırakmış Mauro Icardi arkadaşlar ve Mauro Icardi'nin bu sezon sonundaki hareketleri, e, Verona'da Serie A'da mücadele etmesine devam etmesini sağlamış arkadaşlar. E, Verona'daki ikinci sezonunda otuz yedi maçta dokuz gol bir asistlik katkısı var ve altı yetmişle oynuyor. Sezon boyunca otuz dokuz maçta on gol atmayı başarıyor. Verona ile çıkmış olduğu yirmi altı yirmi yedi sezonunun ilk üç maçında bir gollük katkı yapmışken Eintracht Frankfurt Bundesliga'ya tam kırk milyon euro karşılığında Mauro Icardi'yi transfer ediyor. Icardi geldiği ilk sezonda Bundesliga'da İtalya'ya keza daha hafif, yumuşak bir lig diyebiliriz Bundesliga için. otuz bir maçta on üç gol bir asistle altı seksen yedilik ortalamasıyla oynuyor. otuz iki maçta on üç gol bir asistlik katkısı var. altı seksen altı genel ortalaması Mauro Icardi'nin. Önemli anlarına baktığımızda lig kupalarda Arjantin yirmi iki yaş milli takımında oynuyor. Sampdoria ile İtalya Serie A'da küme düşüyor. Arjantin yirmi üç yaş takımıyla olimpiyat oyunlarında üçüncü olmayı başarıyor. Verona takımında yine küme düşüyor. İki tane Serie A takımını küme düşürüyor Mauro Icardi. Ondan sonra ilk milli maçına iki bin yirmi altıda Arjantin formasıyla Jamaika karşısına çıkmayı başarıyor Mauro Icardi. Ödüllerine bakacak olursak çok fazla bir ödülü yok. Sezon sezon en iyi on bir ve gelmiş geçmiş en iyi on birde e, yer alıyor. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi Almanya oyuncularının yılın yeni geleni üçüncülüğü. Schjelderup almış bu ödülü. Onun yanında Vanja Vlahovic ve Mauro Icardi'nin bu ödüle layık görüldüğünü görüntülüyoruz. Schjelderup bu arada profili çok iyi seviyelerde. Arada ona da bakmak gerekiyor. Geri geldiğimizde tabii Icardi'nin durumu bu şekilde arkadaşlar. Çok ciddi bir bonservis ödenmesi oldu yine gerçek hayatta olduğu gibi. Sampdoria'dan Inter'e gitmişti. Inter'den P S G şu an için biraz daha farklı bir yapıda ilerliyor. Eintracht Frankfurt'ta beşinci sezon itibariyle kırk milyon euroluk Mauro Icardi bakalım kariyerinin yirmi sekiz yaş seviyelerinde, yani sezonun, e, oyunun onuncu sezonundan sonra nasıl bir profil, nasıl bir çizgi çizmiş, kariyeri nerede yönlenmiş bunu görüntüleyelim. Evet, Icardi klasik olarak yirmi dokuz yaşında ve Paris Saint-Germain forması giyerken karşımıza harika bir profille çıkıyor. Kendi profiline yakın bir profil, hatta daha da iyisi. Şu an için Icardi yüz altmış altı yetenek puanıyla yirmi dokuz yaşında Paris Saint-Germain forması giyiyor. Arjantin milli takımıyla dokuz maçta yanlış hatırlamıyorsam normal şartlarda forma şansı giyen bulan Icardi burada elli beş maçta yirmi sekiz gollük katkı vermeyi başarıyor. Icardi'yi en son Eintracht Frankfurt'ta bırakmıştık. Ardındaki sezonda yine Frankfurt temsilcisiyle on üç gol iki asist yedi sıfır dörtlük ortalamasıyla kariyerinde ilk defa yedi ortalamanın üstüne çıkmayı başarıyor. Sezonda da kırk dört maçta on sekiz gol dört asistle oynamayı başaran Icardi bir sonraki sezonda Bundesliga'da yine Eintracht Frankfurt'la sezonun ilk yarısında on yedi maçta altı gol atarken altı doksan dokuzluk ortalamasıyla Paris Saint-Germain'in radarına giriyor. Paris Saint-Germain'in radarına girdikten sonra yirmi sekiz yirmi dokuz sezon devre arası transfer döneminde tam yüz yedi milyon euro karşılığında Lig bir Uber Eats takımı olan Paris Saint-Germain'e transfer oluyor. Paris'teki ilk sezonunda on iki maçta beş gol iki asistle yedi otuz üçlük ortalamasıyla forma giyiyor Icardi ve sezonu toplamda yirmi bir maçta on bir golle kapatıyor. Ardındaki tam sezonda Uber Eats'te bu sefer yirmi iki maçta sekiz gol üç asistlik katkısı var. yedi yirmi üçlük ortalamasına ek olarak otuz bir, otuz beş, otuz beş maçta on iki asistlik, e, otuz beş maçta on iki gollük bir katkısı var. dörtte asist yapmayı başarmış Mauro Icardi.
Sonra otuz otuz bir sezonunda biraz daha ritmini bulmaya başlamış. otuz iki maçta on altı gol iki asist, yedi on sekiz ve sezon boyunca toplamda elli üç maçta yirmi beş gol iki asistle oynamayı başarıyor Mauro Icardi. Tam buralarda gerçek hayatta çöküşünün başladığı dönemler, yani Paris Saint-Germain'in onu, e, elden çıkarmak istediği dönemler gerçek hayatta, ama burada yukarıya çıkışı devam ediyor Icardi'nin. Otuz bir maç on altı gol altı asistle toplamda yirmi iki gole de oradan katkısı var. Sezonu elli üç maçta yirmi altı gol ve yedi asist katkısıyla toplamda otuz üç gole katkıyla bitiriyor. Son sezon Simulate'imizin son sezonunda otuz iki maçta on sekiz gol atan bir Icardi var. bir asist ve yedi yirmi sekizlik ortalaması var. Gerçek hayatta bu kadar potansiyelini yansıtamasa bile Icardi'nin oyunda ne kadar potansiyelli bir oyuncu olduğunu sizler de tekrar görüntülemiş oldunuz. Şöyle bir geçmişindeki önemli anlarına bakalım. Lig kupalarda neler var? Zaten milli takımda Jamaika'ya karşı oynadıktan sonra bırakmıştık. Milli takım formasıyla ilk golünü yirmi üç yaşındayken Paraguay'a karşı atıyor. Atış o atış ve gerçekten iyi performans. iki bin yirmi sekizde Kupa Amerika'da üçüncü oluyorlar. Ardından Paris Saint-Germain'le takımsal olarak ilk kupasını Fransa Kupası şampiyonu Trophée des Champions burada iki bin yirmi dokuzda yine geliyor. Ardından iki bin otuzda Lig bir Uber Eats ve Trophée des Champions kupaları geliyor. Fransa Kupası şampiyonu, Fransa Kupası ikinciliği, Lig bir Uber Eats şampiyonu ve Trophée des Champions kupası geliyor. Yine aynı kupalar. Bu arada Arjantin'de iki bin otuz ikide Kupa Amerika şampiyonluğu gelmeyi başarıyor ve Icardi, e, uluslararası arenada ilk kupasını ediniyor. E, Lig bir Uber Eats'in dışında. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde iki defa kupayı almaktan direkten dönüyor Paris Saint-Germain. yirmi dört yirmi beşte almışlar. İki sezondur Liverpool onları eleyen taraf oluyor. Icardi de Şampiyonlar Ligi'nde iyi performanslar sergiliyor. Önemli anlarına bakacak olursak Şampiyonlar Ligi'nde Icardi'nin on golle gol krallığı sıralamasında ikinci olduğunu görüntülüyorum. Onun dışında ödüllerine bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Özellikle Paris Saint-Germain'e geldikten sonra Mauro Icardi'nin Arjantin'de sezon sezon en iyi ilk on birde yer alıyor. Onun dışında Paris Saint-Germain'de sezon sezon en iyi ilk on birde yine yer almıştı. Lig, Lig bir Uber Eats'in haftanın takımında birçok kez yer almış kendisi. Gol krallığı ödülünü almış mı ona bakmaya çalışıyorum inceden inceden aşağılarda. Yani Lig bir Uber Eats'te gol krallığını alamamış ama sezonun yıldızlarında son sezonda yer almış. Son sezondan bir önceki sezonda Icardi. Bir önceki sezonda Mbappe'nin olduğunu görüyorum. İliç var. E, gol krallarına da bakalım hatta sizlerle birlikte. Gol kralları, gol kralı. Icardi burada evet otuz otuz bir sezonu, otuz bir otuz iki sezonunda on altı golle gol krallığını alıyor. Mbappe almış burada. Son sezonda da yine üçüncülüğü mevcut Mauro Icardi'nin ama onun dışında ekstra bir durum yok. Avrupa Şampiyonlar Ligi altın ayakkabı ikinciliğini aldığını söylemiştim zaten sizlere arkadaşlar.
Onun dışında şöyle bir biyografisine bakalım. Ekstra bir ödül var mı? Icardi kariyeri boyunca kazandığı kupalar bunlar. Trofeo de Şampiyonu dört sefer, Copa Amerika'yı bir sefer, Fransa Kupası'nı Paris Saint-Germain'le üç sefer, Lig bir Uber Eats'i de toplamda üç sefer kazanmayı başarmışlar. Icardi aynı zamanda Almanya yılın yeni geleninde iki kez üçüncü oldu. iki kez Lig Uber Eats gol krallığını almış. Daha önce nerede aldı? Aslında ben bu ödülleri silmiştim. Niye, nasıl aldı iki kere bu ödülü? Bir kere almış. Ödülünü aldı. Şampiyonlar Ligi'nde yılın forvetini de iki kere almaktan kıl payı dönmüş Mauro Icardi. Daha önceki tabi sezonlardaki silmiş olmama rağmen başarılar burada e, kalmış gibi gözüküyor dostlar. E, takım takım manasında bakacak olursak da üç yüz yirmi sekiz maçta yüz yirmi gol yirmi üç asistlik katkısıyla Mauro Icardi günümüzdekine yakın bir profil çiziyor. yüz elli yetenek puanında şu anda Football Manager'da ve Galatasaray'da sezonu tamamlayacak gibi gözüküyor Mauro Icardi. Ama e, kariyeri çok daha başka şekillenebilirdi. Öyle bir oyuncu Mauro Icardi. Zaten kalitesini de zaman zaman gösteren bir oyuncu Mauro Icardi. Evet dostlar, sizlerle bugün Mauro Icardi kariyerine on sekiz yaşında Sampdoria formasıyla yeniden başlasa ne olurdu sorusuna yanıt aramaya çalıştık. Fena da olmayan bir profil kariyer çizdi Mauro Icardi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olmayı, bu tarz videoları istiyorsanız hangi oyuncu istediğinizi yorum kısmına yazarak desteklerinizi iletmeyi, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim. Bütün hatırlatmamı yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.